Bu yaz hiç şüphesiz Kanal D ekranının en afili aşkı Kerem ve Ayşe'ninkiydi.
Sen niye öptün beni?
Yanlışlıkla oldu.
Bir daha böyle bir şey olmayacak. Eğer öyle bir şey yapmaya kalkarsan seni mahvederim, ne olduğunu bile anlamazsın. Şımarık Kerem Bey'in istediği zaman istediğini yapacağı o süs kızlarından biri değilim ben, tamam mı? Bunu o kafana iyice sok.
Çapkın bakışlar, tavlama sanatı,
Müstakbel karımın yardıma ihtiyacı var mı?
Teşekkür ederim, ben hallederim.
kıskançlıklar ve tabii tüm bunların oluşmasına sebep olan gerçek duygular. Yani bir afili aşkı en afili hale getiren her şey. Konu hem aşk hem de entrika olunca biz de Set Extra ekibi olarak tası tarağı topladık, soluğu Afili Aşk'ın setinde aldık. Sizi daha fazla merakta bırakmayalım. Çağlar Ertuğrul ve Burcu Özberk'le oynadığımız emoji oyununda yaşananları ekranlarınıza taşıyalım. Bakalım Burcu Hanım rol arkadaşını hangi emojilerle anlatacak?
<laughs> Yapayım mı? Bir de şey sürekli sette. Hadi abi. Reşit taklidi yapıyor o yüzden.
Sete gelir gelmez hemen karavanda müziğimi açarım.
Müziğini açar.
Güzel.
Elinden telefonu hiç eksik olmaz.
Sonra da hadi derim.
Hadi abi, hadi abi yapar. Sonra set.
Hızlandırırım.
Şimdi sıra Çağlar Bey'de. Bakalım o partnerini hangi emojilerle anlatacak?
Hamburger görüyorum. <laughs>
Adamı çıkıldak istiyorum sette. Melek ne ya?
Şöyle mi oldu? Niye?
Şunu yapsana, ben sürekli dans ediyorum. Böyle saçma sapan hareket.
Yemin ederim 3 aydır çekimdeyiz, bir kere bile dans ettiğini görmedim. <laughs>
<laughs> Dans, ama bak dans ediyorum, bunun arkasına ben saçma sapan hareketler yapıyorum dedim. Tabii ki de dans etmiyorum.
Yok, yemek de işin şakası canım.
İştahlı birine göre oldukça fit görünüyorsunuz Burcu Hanım.
Ya çok yiyorum.
Girmiş. <laughs> Yok yok.
Yiyordum ama şimdi biraz dikkat ediyorum artık. Yemek yemeyi çok seviyorum.
Öyle bir şey yok.
Vallahi ne yalan söyleyelim, biz de ekip olarak bayağı iştahlıyız. Neyse, şimdi dizinin bir başka çapkını Volkan. Yani Serkay Tütüncü'ye geçelim.
Serkay'a.
Serkay direkt bu. Bundan 3 tane var mı?
Evet.
<laughs> Bundan 3 tane.
Bir de Serkay'a az önce bana titizlikle kendine dediğinden dolayı Serkay titiz bir insan değil, asla değil.
Aman Burcu Hanım biraz sakin.
Karavanı ben toplamıyor muyum eşyaları? Ben ne zaman karavanı pis bıraktım gitti?
Ben çıkayım istersen. <laughs> Sen şey yap.
Gerçekten dur, ben de alacağım bunu.
Ha.
Bir de yakışıklı bir şey var şurada, kaslı erkek.
Yok, şu diyebiliriz ya. Hep güler yüzlü Serkay. Mutlu.
Yok bir de şu.
Ama çoğunlukla bu.
Evet bu. Sürekli.
Hep telefonda.
Sırada köşkün kara gelini Hülya, yani Asena Tuğal var.
Asena evet. Bu güzel.
Sanıyoruz ki Çağlar Bey de bizimle aynı fikirde, öyle mi?
Yani şöyle evet. Sıcakkanlı aslında evet. Pozitif anlamda bunu şey yaptım. Sete böyle şeye gelir, enerjik gelir, sıcakkanlı gelir. Sevimlidir, güler yüzlü.
Şu tacı ben katılıyorum. Hep güler.
Hülya'nın tam tersi bir karakteri canlandıran Samet diyelim. Yani Ozan Dağgez.
Ozan Dağgez.
Ozan abi de benim için bu.
Evet.
Ve bir de Melek. Bak Melek olabilir o.
Dakiktir. Çok çalışkandır. O da.
O halde bu romantik komedinin babası yani Altan Erkekli'yi soralım.
Aa, Altan abiye ben direkt şunu yapmak istiyorum.
Altan abi. Evet.
Altan abiye. Bu yeter bence benim için.
Bir aile figürü.
Bir de evet aile babası.
Muhsin Baba olur da Neşe Beykent olmaz mı?
Neşe Hanım. Şunu <laughs> yapmak istiyorum. Bu da bu uçak anlamında. <laughs> Bu yani roket değil de uçak.
Sürekli gidip geliyor.
Sürekli bu uçağa yetişme.
Sürekli Ankara'ya gidiyor.
Ankara'ya gidip geldiği için çünkü.
Malum Neşe Hanım ve Ayşe'nin arası biraz limoni. Durum böyle olunca da Ayşe'nin eli ayağına dolanıyor.
O da çok çalışkandır.
Bir de bakımlı ve çok güzel bir kadın gerçekten.
Çalışkanlığa dair evet.
Yani hani
Çok disiplinlidir o da bu.
O da ne? Bu bir zeytin dalı mı yoksa? Gelininden kayınvalidesine övgüler yağıyor. Haksız da sayılmaz hani. Son olarak Afili Aşk'ın başarılı iki oyuncusu Burcu Özberk ve Çağlar Ertuğrul'a mahallenin ağır abisi Rıza'yı simgeleyen emojiyi soruyor ve keyifli röportajımıza burada son veriyoruz.
şöyle gözünden hiç eksik olmayan bir gözlüğü vardı.
<laughs> Evet.
Sanırım hep gözünde gözlük vardı.
Güzel. O da evet çok bilgili, genel kültürlüdür böyle diyelim.
Evet.